Tamam, bir tur atalım ondan sonra olmaz mı? Bir tur atalım ondan sonra toplayalım. Kızım. Evet, bugün Zeyzam'la beraber bugün 26 Mart 2023 Pazar. Küçük Zeyzam'la beraber İznik Gölü kıyısında turluyoruz bisikletimizle. Ziza ses verdi ki babacığım. Ses verdin mi babacığım? Ses verdin mi küçük babam?
Bak burada bir şey var bunu. Bunu istiyor bu parkı.
Merhaba, merhaba yavrum.
Baba bu parkı istiyor.
Hangi parkı?
Bu parkı.
Odun Park'a gitmeyelim mi?
Öbür parkı
Odun Park'a mı gidelim yoksa Odmayan Park'a mı gidelim?
Bunu. Bu parkı.
Odun Park'a mı gidelim yoksa bu parka mı gidelim?
Bu parkı.
Peki bu parka. Bu parka o park oğlu. Bu park o park oğlu. Peki babacığım. Hadi bakalım bu parkta bu park bebeği ol bakalım. Sen tatlı bebek olman için illaki bu parka gelmem. Aha. Geldi.
Bak burada şimşek var.
Kimseler var evet.
Evet. Şimşek var.
Evet kimseler var. Dur babacığım.
Bunu çıkayım mı?
Bekle bunu çıkarma, dışarısı soğuk çünkü.
Tamam.